Halıya basmak yok.
Meryem.
Aa!
Meryem çekil. Elif çık halıdan çık Elif.
Aa, yakın. Biraz hatalı atış ama olsun.
Hadi Meryem.
Meryem, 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 Meryem. O da şey.
Meryem. Meryem.
Meryem halıya basma.
Oo!
Elif'e ver. Elif'te sıra.
Çaktırmadan bir tane daha.
Bravo çak kızım.
Bravo. Biz seni tutuyoruz.
Niye ayakla attın?
Oley.
Meryem. Meryem.
Haydi.
Çaktırma. Esma ya.
Haydi, tekleme.
Gel sen buraya boş ver. Gel.
Elif Esma gel.
Sen sıkıntıya düşme.
Esma da güzel.
Hadi dizi.
Haydi alkış, alkış.
Zabıta geldi, toplayın.
Oley.
Bir şey diyeceğim Elif. Şimdi ben hayır. Hayır. Ben ne yapacağım Elif biliyor musun? Ben buraya yapacağım. Sen aa. Şu. Ben gibi.
Bir bak.
Bir tane veri verin ya.
Elif, Elif.
Bir tane verin de o da oynasın.
Yazık.
Hayır.
Oo.
Hayır.
Ama bu 3 aya büyür o.
Hadi alkış.
Bravo Esma.
Hadi alkış. Oley.